Merhabalar hocam.
Merhabalar.
Bugün sizinle kişilik bozuklukları ve A kümesi üzerine biraz konuşalım istedik. Zaten geçen hafta kişilikle alakalı bir genel giriş yapmıştık. O yüzden size bugün kişilikle alakalı, daha kişiliğin patolojik boyutuyla alakalı sorular getirdim. Öncelikle geçen haftadan bıraktığımız yerden sormak isterim. Kişilikten bahsettik, kişiliğin ne olduğundan ama kişilik daha klinik anlamda nedir? Biraz bundan bahsedebilir misiniz?
Evet, şimdi öncelikle kişilik dediğimizde kişinin e, kendi iç dünyasında geliştirdiği ve dış dünyayla karşılaştığı, karşılaştığında verdiği tepkileri belirleyen e, ve genellikle aynı durumlarda aynı tepkileri vermesini sağlayan bir örüntü, bir organizasyon olduğunu söyleyebilirim. Ve kişilik dış dünyaya uyum sağlayan bir e, mekanizmalar bütünü. Bir anlamda kişinin savunma mekanizmalarını içeriyor. Aslında biz bir kişiyle karşılaştığımızda, onunla iletişim kurduğumuzda onun bize karşı verdiği tepkiler e, üzerinden o insanın kişiliğini anlayabiliyoruz. E, kişiliği insanın belirleyici oluyor ve genellikle şöyle deriz, yani bir kişinin tabii ki en iyi kişi kendisini en iyi kendisi tanır ama çevresindeki insanlar da kişiyi tanımlarlar. Yani şöyle bir soruyu ben sorarım. Çevrenizdeki insanlar siz nasıl bir insan olarak görüyorlar? Nasıl bir insan olarak tanıyorlar ve tanımlıyorlar? Ee, diğer insanlarla kurduğun ilişki, onlar üzerine bıraktığın etki, e, nasıl bir etki? İnsan bunları duyar. Yani başka insanlar ona söylerler bunu. Mesela derler ki sen çok e, içe dönüksün, sen çok kendi halindesin, sen çok abartıyorsun her şeyi. Aslında bu tip özellikler bizim kişiliğimizin diğerleri tarafından da fark edilen e, özellikleridir diyebilirim.
Hı hı. Peki klinik anlamda kişilik dediğimizde kişiliğin bozulu, bozukluğu, kişilik ne zaman patolojik hale gelir? Bundan biraz bahsedebilir misiniz?
Evet, işte kişinin e, karşılaştığı insanlar, sorunlarla bir uyum mekanizması olarak e, çok fazla lastik patlamaya başladığında, çok fazla uyumsuzluklar ortaya çıktığında o zaman kişilik bozukluklarından söz edebiliriz. Yani o çevreye uyum yap- yapma becerisi e, burada bir bozukluğa doğru dönüşmüştür.
Hmm,
İşlevsel olmayı kaybetmiştir. Evet, işlevsel olmayan da bir işlevsel olmayan bir uyum yolu bulmuştur. O zaman e, buna bozukluk diyebiliriz. Tabii burada çok uzun bir e, tarihçesi var.
hmm.
Bunlara giremeyiz bu videoda. Daha çok işimize yarayacak e, yararlı noktalar üzerinde durmak e, isterim ben.
Yani o biraz önce bahsettiğiniz sistemin maladaptif, uyumsuz bir biçimdeki gelişmesi ve kendini sürdürmesi gibi anlıyorum bu zaman klinik anlamda kişilik bozukluğu dediğinizde. Peki bunu nasıl sistematize ediyoruz?
Şimdi e, klasik kişilik tipleri diyebiliriz burada. Freud'un takipçisi Anna Freud, sonrasında ego psikoloji ve e, psikiyatri tanımlayıcı psikiyatrinde kabul ettiği ve halen de bugün günümüzde de kabul ettiğimiz klasik kişilik tipleri var. Bu klasik kişilik tiplerini üç grup altında inceleyebiliriz. A tipi, B tipi, C tipi. A tipindeki kişilik tipleri paranoid kişilik, şizoid kişilik, şizotipal kişilik. Bu A tipinin özelliği bu kişilerin daha içe dönük olması, daha kendi dünyalarında yaşaması, daha daha ayrı, farklı, tuhaf olarak tanımlanabilen e, kişiler olmaları.
Hı hı.
Belki biraz buradan bahsedebiliriz A tipi kişiliklerden.
Hı
Bugün daha ayrıntılı konuşabiliriz. B tipi dediğimizde ise daha dramatize eden, daha dürtüsel davranan karakterler var. Örneğin antisosyal kişilik. Yani antisosyal kişilik dediğimizde kuralsız kişiler bunlar.
hı.
Yani topluma uymayan, uyum göstermeyen, daha çok kendi çıkarları için ötekileri sömüren, toplumun kurallarını alt üst eden ve e, toplumsal dayanışma içinde yaşarken bizim uyduğumuz kurallara uymayarak kendilerine çıkar sağlayan kişiler olduğunu söyleyebilirim antisosyal kişilerin.
Hı hı.
Çoğunlukla diğerlerin haklarına saygısızlık ve ihlal gösteren kişilerdir. Ee, gene B kümesinde borderline özellikler, dengesiz kişilik diyebiliriz buna. Hem kişiler arası ilişkilerde hem duygu yönetiminde sorunları var, hem de dürtüsel davranma eğilimi olan kişiler, kişiler ve duygularını kontrol etmekte zorlanan ve duygusal fırtınaları yoğun yaşadıkları için hem e, duygusal olarak çökme dönemleri, bazen yükselme dönemleri, iniş çıkışlar, bazen bir insanla ilişkisini çok yüceltme, bazen çok e, devalüe etme davranışları gösterebilirler. Aynı şekilde, benzer bir şekilde gene bu grupta narsistik e, kişilik özelliği olanlar var. Bu kişilerde kendilerini çok büyük, önemli gören ve sürekli bunun da çevresi tarafından onların övülme ihtiyacı içinde olan, sürekli çevresinin onu sen çok büyüksün, çok iyi bir adamsın, çok önemli bir insansın ihtiyacı duyan kişiler, narsistik kişiler olduğunu söyleyebilirim.
Hı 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 hı.
Narsistik kişilerin en önemli özelliği de empati yapma yeteneklerinin düşük olması. Ve bir diğer B kümesindeki diğer kişilik de histriyonik kişilik. Yani çok abartan, hem bu yaşadığı duyguları çok abartan, hem bedensel belirtileri çok abartan ve ilgi odağında olan kişiler bunlar. Yani sürekli ilgi odağında olmak isteyen, ilgi çekmeyi hayatlarının en önemli alanı olarak gören kişiler. Yani ihtiyacı olarak öyle diyelim. Bu ihtiyaç içinde olan kişiler. Bu kişilere histriyonik e, karakter adı verilmiştir.
Hı hı.
C de son olarak hemen söyleyeyim. Daha çok burada da kaygı, korku, endişe sorunlarını fazla yaşayan karakterler. Yani anksiyöz e, karakterler.
Bu anksiyöz karakterlerde çoğunlukla kaçıngan, ürkek bir kaçıngan yapı görebiliyoruz. Ve bu daha çok sosyal ortamlardan kaçınıyorsa kaçıngan kişilik deniyor. Ya da bağımlı ilişki kuruyor, bir kişiye çok bağımlı oluyor.
Hmm.
Çok önemli birisi olmadan olamıyorsa bağımlı karakter diyoruz. Bir de mükemmeliyetçi e, karakterler var ki bunlara da obsesif karakterler. Hata yapmayayım, her şey tam olsun, eksik olmasın diyen karakterler. Şimdi bu üç ana grubu biz bu video serisi içinde konuşacağız. Bunlara tekrar detaylarına gireceğim. Bu konuda sorular da olursa e, aslında bu videonun altına yazabilirsiniz. Çok e, iyi olur. Bugün özellikle eğer sen de uygun görürsen A kümesi üzerinde daha detaylı konuşabiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı. Tabii ki basitçe özet- özetlediğiniz kadarıyla A kümesinde biraz daha egzantrik bir yapılanma, B kümesinde biraz daha e, sınırsız mı desek daha ziyade dramatik diyebiliriz.
Sonrasında da var tabii. Dramatik var.
C kümesinde de daha endişeli bir yapıdan bahsettiniz.
Dürtüsellik.
Diğerlerine dediğimiz gibi daha detaylı gireceğiz ama bugün A kümesindeki bahsettiğiniz kişiliklere daha detaylı girmenizi istesem hangisinden başlayalım hocam? Paranoid kişilikten mi başlamak uygun olur?
Evet. Evet, öyle bir sırayla gidebilirsin. Paranoid kişi dediğimizde ne anlıyoruz? Hepimiz aslında paranoyanın şüphecilik e, olduğunu biliyoruz. Bu kişilerin temel özelliği aslında aşırı bir alınganlık göstermeleri ve gelen ipuçlarını özellikle e, ilişkilerde, insan ilişkilerinde kurduğu e, etkileşimler içinde kendilerine yapılan bir takım davranışları yanlış anlamaları, bunlardan yanlış çıkarımlar yapmaları. E, bu yanlış çıkarımları da şüphecilik boyutuna, kuşkuculuk boyutuna kadar yürüyebiliyor. Çoğunlukla bu kişilerin çok temelde kendilerine güvensiz olduklarını ve karşı tarafın kendilerini kandırdığı, aldattığı, sömürdüğüne dair senaryolar yazdıklarını görürüz. Bu senaryolar e, tam bir hezeyan boyutuna ulaşmaz ama sürekli komplo teorisi üreten kişilerdir. Evet, komplo teorileri belki biliyorsunuz, hani komplo teorisi dediğimizde e, memleket meseleleri, dünya meseleleri üzerine önemli konular üzerinde komplo teorileri üretilir.
Hmm.
Ama bu kişilerin kendi dünyalarında, kendi kurduğu ilişkiler içinde sürekli karşı tarafla ilgili komplo teorileri ürettiklerini ve bu bu senaryolarına çok inanma eğiliminde olduğunu söylersem e, doğru olur diye düşünüyorum. Bu karakter paranoid e, kişiliktir. Paranoid kişilik e, bizde çok yaygındır. Özellikle ülkemizde erkekler arasında çok yaygın bir karakter özelliğidir ve e, duygusal ilişkilerde hemencecik kıskançlığa kapılma, hemencecik kendilerinin sömürüldüğünü, aldatıldığını düşünme, bununla ilgili oluşturdukları düşüncelere çok fazla kuvvetli inanma eğilimi vardır.
Hmm. Hmm.
Hocam peki paranoid kişilik bozukluğu denince ister istemez insanın aklına ilk söylediğiniz gibi paranoya geliyor. Peki bizim psikotik bir rahatsızlıktan bunu ayırmamızın yöntemi nedir? Bu bir kişilik bozukluğu ve psikotik bir rahatsızlık değil gibi anlıyorum aslında şizofreni gibi.
Tabii bu, bu tabii klinik psikolojinin e, ve psikiyatrinin konusu oluyor. Tabii teknik bir konu.
Hı hı.
Eğer kişi e, bir konuda ısrarla yanlış bir inanca, sabit bir fikirle e, kuvvetli bir şekilde bağlanıp inanıyorsa ve aksi kanıtlar olmasına rağmen bunu iddia ediyorsa o zaman paranoid bozukluk deniyor.
Hı hı.
Ama paranoid karakterde e, böyle kesin bir hezeyan boyutunda bir inanç yoktur. Ama böyle senaryolar ortaya koyar ve bunların peşine çok düşer.
Hmm. Yani biraz daha
E, ve bunu birçok konuda üretir. Yani şöyle düşün, e, sanrısal bozukluk ya da paranoya denilmesi için e, kesin bir konuda bir şey iddia etmesi gerekiyor. Yani ortada olmayan bir şeyi e, iddia ediyor ve ona inanmaya devam ediyor olması lazım gelir. Kendi kafasındaki düşünceye çok kuvvetle inanır.
hmm. Yani onun biraz daha hezeyanlar yaşıyor olması gerekiyor. Paranoid kişilik bozukluğu biraz daha kişiliksel bir tutum gibi, yani paranoid bir tutum, bilişsel bir katılık gibi anlıyorum.
Evet. Evet. Burada hezeyanlar olmaz.
Hı hı.
Hezeyanlar yoktur ama aşırı değerlendirilmiş düşünceler, hezeyana yakınlaşabilen e, düşünceler görebiliriz.
Hı hı. Bu,
Örnekler verilebilir. Yani örneğin kıskançlık hezeyanları, bir kıskançlık hezeyanı hafif derecelerde işte şüpheler şeklinde olabilir. E, bu, bunu kişilik e, bozukluğunda, paranoid kişilik bozukluğunda görebiliriz. Ama bir iddia ile gelip ortaya kesinlikle olmadığı halde böyle bir şey kendisini aldattığını iddia ediyorsa ve anlatılan şeylerden bu ortaya çıkmıyorsa e, ve hiçbir şekilde böyle bir noktaya varamıyorsak o zaman o bir hezeyan oluyor.
hı hı.
O zaman orada bir paranoya e, tablosuyla, paranoid bozukluk tablosuyla karşılaşmış oluyoruz.
Anladım.
Yani bir şüpheye kapılmak, bir ihtimalin peşine düşmek kişilik bozukluğunda daha çok var ama ötekinde kuvvetli bir inanış var.
Hı hı.
İddiası kuvvetli bir şekilde inanıyor.
Anladım. Yani kişiliksel bir tutumdan daha farklı bir durum var öbüründe.
Evet.
Peki yine ismini yine kafaları karıştırıcı bir yapı daha var. Bir kişilik bozukluğu daha var. Onu sormak isterim. Şizoid kişilik bozukluğu dediniz. Bu nasıl bir yapı, yapı? Bu nasıl bir bozukluk?
Şizoidle ilgili şunu söyleyebiliriz. İçe dönük, kendi dünyasında yaşayan, introvert, çevreyle çok iletişim kurmayan, çok ilişki kurmayan, çok seçici olan kişiler.
Hı hı.
İnsanların hayatlarında dostları çok olmaz, arkadaşları da az olur. Olsa da birkaç arkadaşı vardır. Bu arkadaşlarıyla da çok yakın ve samimi ilişki kurmazlar.
E, konuştuğumuz zaman bu durumlarından da şikayetçi değildir. Yani ben bu durumdan memnunum, böyle olmayı tercih ediyorum. O zaman bir şizoid yapı olduğunu söyleyebiliriz. Güzel bir örnek şu var. Siz onunla ilişki kurmak, daha yakınlaşmak istediğinizde, kapısını çaldığınızda o size karşı o samimi, sıcak, içtenlikle o karşılığı vermez. Ee, bunun kökenlerine, temellerine baktığımızda yakın ilişkinin insana zarar vereceğini, sömürmesine yol açacağını, yakın ilişkinin gerekli olmadığını söyleyebilirler.
Hmm.
Yani böyle bir e, inanışları olabilir içten içe. Böyle bir şey geliştirmiş olabilirler. Ve bunu aslında çok daha erken yaşlardan, on üç on dört yaşlarından itibaren e, stabil bir şekilde sürdürdüklerini görebiliriz.
Hmm. Yani düşmancıl bir tutum veya şüpheci bir tutumdan ziyade sosyal ilişkilerden uzak durmaya dair yüksek yoğun bir eğilimden bahsedebiliyoruz şizoidde.
Böyle. Evet. Evet.
Peki şizotipal kişilik bozukluğu?
Belki de en ilginç olan e, kişilik e, tiplerinden birisidir. E, tabii bozukluk boyutuna ulaşmayabilir bu söylediğimiz şeyler. Özellik düzeyinde de kalabilir. Yani bu konuda da dikkatli konuşmak lazım.
Hı hı.
E, bozukluk dediğimizde artık belirgin derecede kişinin işlevselliğinin bozulması ve insan ilişkilerini çok etkilemesi gerekiyor. Şizotipal dediğinizde de şöyle düşünün. E, bir kişinin dünya, dünya gerçeklerinden çok kopması, daha ruhani, daha spiritüel konulara çok öncelik vermesi, bu konuların içinde çok yaşaması, insan ilişkilerinde de siz onunla gerçekçi bir ilişki ve iletişim kurmaya çalıştığınızda konuyu bu konulara çok getirmesi ve gerçeklikten böylece bir ayrı düzeye doğru taşıması.
Hmm.
Bu kişilerin bunu farklı yönlerde yaptığını görüyoruz. Tabii kimseyi etiketlemek için söylemiyorum bunu ama genel olarak e, spiritüel konulara e, çok yer verir. Yani siz diyelim bir e, konu üzerinde onunla konuşuyorsunuz, size empati yapmasını bekliyorsunuz, anlayış göstermesini bekliyorsunuz.
Hmm.
Konuyu hemen spiritüel bir meseleyle açıklamaya çalışabilir.
Hı hı.
E, e, yani bu spiritüellik e, genel olarak e, yani sadece İslami konularla ilgili değil, genel olarak birçok konuyu
Hmm, batıl inançlar.
batıl konulara çok getirebilir, evet. Ve bunlarla açıklayabilir.
Hı hı.
Ee, ya da bir takım sezgisel sezgilerle, üstün güçlerle bunları açıklamaya girişebilir. O zaman bir şizotipal durumdan söz edebiliriz. Birçok şizotipal karakter eğer e, kıyaslayacak olursak şizoidden farklı olarak sosyal ilişki kurarlar. Sosyal iletişim kurarlar ama kurdukları sosyal ilişki ve iletişim içinde karşı tarafı anlama, karşı tarafa yardımcı olabilme, onun iç dünyasını kavrama Çok kendi kafalarındaki bir takım şablonları karşı tarafa verme şeklinde olur. Yani çok klişelerle, şablonlarla konuşup hemen bir şeyi bir şeye bağlama eğilimindedir. Ve hemen sonuca atlama eğiliminde olabilirler. Bu kişiler de kendi inançlarına çok bağlıdır ve çok ısrarla kendi fikirlerini empoze etmeye çalışırlar. Yani işte bu telepati, e, karşı tarafın anlattığı bir şeylerin e, başka mekanizmalarla alakalı olduğunu iddia etme, bu konudaki fikirlerinde esnememe, e, yani bu birçok alanda olabilir.
Hı hı hı.
Yani reenkarnasyon inancı çok kuvvetli olabilir. İşte üç harfli meseleleriyle ilgili getirebilir konuyu.
Hı hı.
Ya da telepati konularıyla, üstün güçlerle ilgili açıklayabilir. O zaman ne oluyor? Aslında bizim gördüğümüz sebep-sonuç ilişkilerini, e, bir takım etkenleri göz ardı ederek daha çok hani ispatlanamayan, ortaya konamayan bir takım meselelerle, e, böyle ruhani meselelerle bağlantılandırdıklarını görüyoruz bu kişilerin.
Hmm, tabii bu noktada tar- tartışılamaz bir hale geliyor anladığım kadarıyla ve gerçekten sorunlara yol açıyor gibi kişinin ilişkilenmelerinde.
Evet. Evet, o zaman da tabii bu konuları tartışmaya girdiğinizde çok uzun enerjiler harcamak gerekiyor.
Hı hı.
Benim e, düşüncem burada bu konulara çok tartışmaya girmeden bu fikirleri sizin fikirleriniz diyerek e, devam etmek oluyor.
Peki A kümesinde paranoid, şizoid ve şizotipalden bahsettiniz ve özellikle vurgunuzu ben de önemli buldum. Bunların aslında özelliklerini gösterdiğimizi söylüyorsunuz o zaman yer yer gösterebileceğimizi söylüyorsunuz ve bunun bozukluk olmayacağını söylüyorsunuz il- özelliği göstermenin.
Evet. Tabii çok önemli. Yani bu öz, bunu belli derecede hepimizde belli özellikler olabilir. Biraz içe dönük olabiliriz.
Hı hı.
Biraz kendi halimizde olmayı sevebiliriz. Azıcık şizoid özellikler göstermek hemen bir bozukluk değildir. Ya da egzantrik düşüncelere sahip oluruz. İşte biraz ruhani meselelere ilgili olabiliriz. Konuyu işte burçlara bağlayabiliriz, yıldızlara bağlayabiliriz ya da işte e, doğaüstü şeylere bağlayabiliriz, varlıklara. Ama bunların belli derecelerde olması e, bir o insanın rengidir, o insanın tonudur. Bunlar hemen bozukluk anlamına gelmez.
Hı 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 hı.
Ne zaman ki bunları karşı tarafla ilişkisini bozacak şekilde ve birçok insanla aynı şeyi yapıyorsa kişi, o zaman orada bir bozukluk düzeyine geldiğini, kişinin aslında yaşam gerçeklerinden ve yargılamalardan koptuğunu gördüğümüzde, o insanın hayatındaki hedeflerine, amaçlarına ulaşmasını önlediğini gördüğümüzde, yaşam hedefleri ve yaşamla barışıklığını bozduğunu gördüğümüzde o zaman bozukluk düzeyine geldiğini söyleyebiliriz. Belki e, burada yaklaşık oranlar e, ve verecek olursak, yani kişilik bozuklukları yani toplumun yüzde beşinde o civarda görülebiliyor.
Hı hı.
Şimdi A kümesine baktığınızda da o zaman yüzde bir civarında böyle sorunları bozukluk düzeyinde yaşayan kişilerle karşılaşabilirsin. İşte paranoid bozukluk, şizoid, şizotipal bozukluk düzeyinde yaşayan yüzde bir bir civarında bu olgularla karşılaşma ihtimalimiz var. Tabii burada çok kesin e, sayılar, kesin oranlar e, verilemez ama toplamda e, bunlardan bahsedebiliriz.
Hı hı. Burada yaptığınız önemli bir vurgu. Bunların aslında kişinin rengi tonu olabileceği ve hemen tanı anlamına gelmediği. Bizim burada vurgulamaya çalıştığımız daha ziyade tanı olduğu durumlarda nasıl bir hayat, nasıl bir sıkıntıya yol açtığı.
Aslında bunları böyle tanımak açısından bu yararlı. Yani kendimizi tanımak için yararlı.
Hı hı hı.
Acaba benim paranoid yanlarım olabilir mi? Yani ben biraz içe dönük azıcık şizoid yanlar gösterebilir miyim? Biraz egzantrik şizotipal düşüncelerim olabilir mi? Bunları tanıma ve fark etme, farkındalık yaratma açısından değerli olduğunu düşünüyorum. Geçen e, oturumda da konuştuğumuz gibi bunları tanırsak aslında biraz uzaktan bakıp o kalıp içinden çıkma şansımız da olabilir e, diyebilirim.
Hı hı.
Ve bütün bu bugün burada ayrıntılı konuştuğumuz A kümesi özellikler e, daha çok insanı ilişkilerden koparan, kendi içine doğru dönmesine yol açan, izolasyona yol açan ve bunları çok belirgin bir şekilde ortaya koyduğumuzda aslında toplumdan da biraz dışlanmaya da yol açabilen özellikler. Bunları fark edip biraz bunlarla olan bağımızı e, yeniden gözden geçirme şansımız olabilir.
Gayet güzel bir özet oldu hocam. Bugün basitçe aslında ım, kişilik bozukluklarının nasıl kümelendiğinden bahsettiniz ve A kümesinden detaylı bir biçimde bahsettiniz. Bu noktada belki ilerleyen videolarda e, böyle bir tanı söz konusu olduğunda, kişilik bozukluğu tanısı alındığında nasıl bir tedavi sürecinden kişinin geçebileceğinden bahsedebiliriz. Çünkü diğer konuştuğumuz eksenlerden oldukça farklı bir şeyden bahsediyoruz. Kişiliğin kendisinin uyum bozan bir tutumda olmasından bahsediyoruz. İlerleyen videolarda bunların tedavi ve terapi süreciyle ilgili de konuşmak isteyebiliriz gibi geliyor.
Evet, e, konuşabiliriz. Ayrıca e, gelecek sefer borderline, narsist, histriyonik e, ve antisosyal karakterler üzerine duracağız.
Hı hı.
Biraz daha ayrıntılı olarak bunları konuşabiliriz. Bu konudaki soruları cevaplandırabiliriz diye düşünüyorum. Teşekkür ederim sorular için.
Ben, ben teşekkür ediyorum hocam. İyi günler diliyorum.